Herkese selam arkadaşlar. Bu güzel birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün ismini bilmediğim oyun part 2.
Afiyet açacağım.
Tak. Ben iki tane pet açıyorum. Jetpack'imle gidiyorum.
Duplo plancı.
Aa Hamza ne yapıyorsun lan? Bu Hamza mı? Minimal.
Oğlum.
Aa Bilal abi bu bize daha yüksek zıplama veriyormuş arkadaşlar.
Param 16K oldu lan.
Efsanevi! Girdi sana Ahmet.
Götüme girdi hatta.
Ay. Bak.
Ebinin amı. Senin içinden geçeceğim. 3 tane açacağım. Göt alacaksın sonra.
Bana ne oğlum?
3 tane açarsam 3 tane de efsanevi gelir o sırada bile. Abi özür dilerim.
Aynen. Ya öyle bir şey olması imkansız.
Respect olur. Tak.
3.2'lik. İşte. Nadir.
Aa Bilal. Çok güzel bir şey yapacağım.
Bu epik çıktı lan. 3K'lıkta.
Oğlum çocuk 3K'lıktan aç.
Bilal. Plunger'ıma bak.
2 tane epik çıktı lan.
Ben sana anlamadım.
Bu arada benim plunger'ım parlıyor. Götüne girsin.
Ya bak benimki de böyle.
O efsanevi. Efsanevi çıktı.
Çocuk oldu, efsane çıktı.
Bir tek bana çıkmadı.
Ya benimki öyle parlamaz kardeşim.
Oy.
Anladın mı?
Götüne parlar.
Ulan şu
Benim birazdan neyim parlayacak söyle mi? Titan Speakerman.
saldırın beylerim. Oha. Oğlum bunlar nasıl saldırıyor?
Şu anda en iyisi benim bu ara. Kimler?
Benimkiler bak bak.
Ben Titan Team'lere geçeceğim.
Abi mantıklı lan. Benim 3K şeyim var lan.
Bunlar
Efsanevi kılıç geldi.
İbinin amı. Ben bunlara 15-15 vuruyorum.
Bonus double
Ne bok yapabileceğiz?
Ben bu petler ne işe yarıyor lan?
Ben bunu 3K vuruyorum.
Ama bu petler bir işe yaramıyor.
Hayır öyle.
Yarıyor, daha çok veriyor.
Bak bak.
Şimdi Speaker Titan'lara saldıracağım.
Ay molotojik, ben bunu alacağım.
Bok.
Ay beleşe şey alacağım. Bir tane adam vuruyor. Sen de geleceksin ama. Yetişebilir misin?
Ben onlara mı dövüyorum? Titan kameram. Bir de bana bunun kılıcı geliyormuş.
Lan biz
Ben çıktım.
bir şey yaptım. Ama söylemeyeceğim. Dok. Lak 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 lak. Bim. Ne haber lan Hamziş?
Ben çıktım.
<laughs> Bir şarkımız eksikti.
Ben size şarkı çalıyorum.
Sağ ol. Arkadaşlar bir Hamza'ya teşekkür ederim.
Ben de bir taklayacağım. Ah be. Artık bana tek de 32 verecek. Ver hacım bir tane Milato ışık ver.
Ben onları bok yok ederiz. Bir dakika lan ben de deneyeceğim. Yıkık yok çocuğu. Lan kaçmayın. Sizi döveceğim. Ben artık efsanevilerle kasılıyorum arkadaşlar.
Milato ışık.
Oha çocuğun şansı. Çocuk ben senin şansını sikeyim. Oha ben yaptım onu ya galiba.
Evet, petler yapabiliyor onu. Bana niye Titan TV Man gelmiyor? Tamam, öldüreyim
Bu. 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 Efsanevili kılıç.
ben. Bana Milato ışık kılıcı geldi.
Şimdi ben gidiyorum. En güçlüsünü yıkmaya. Kılıcıma da karazel ki kılıcım <laughs> görünmüyor.
Efsanevileri birleştiriyorum.
Ya abicim bir beni takip etmeyin ya. Hay ben senin ultinin anasını.
Efsanevi.
Orada salmıyorlar ki mitoloji. Ben 16-16 bunu indiririm.
Aynen.
Deneyeceğim.
Aynen Ahmet.
Dun dun dun.
14.000 param var oğlum benim.
Bana ne amına koyayım.
15.000 yap.
Ben çok güzel bir şey yapacağım. İçinden geçeceğim.
İyi onlar.
Ne oluyor lan? Aa, hadi ama.
Daniel.
Denge, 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 denge. Titan kameraman şu köşeden bana bakıyor bak. Bak bak. Bir baksana.
Bu ne?
Satın al diyor. Al. Al bakayım. Al seni pislik. Al. Yumrukla vuruyorum onu. <laughs>
Komik mi?
Bana ne?
Al! Millet ışık kılıç veriyor buradan.
O zaman ben de mitoloji alırsam.
Ama benimkinden bile daha güçlü.
Ya efsanevili niye verdi?
9'da
Aha tok tok.
Epic. Epiklerimi birleştiriyorum.
Bir şey yaptım ama söylemeyeceğim. Bu şey elmas veriyor ha.
Ne?
Elmas kazandım beleşe.
Efsanevi yine.
Bu çocuk niye bu da karşılaştı arkadaşlar?
Bak. Işıldayan şeyim oldu benim de. Aslan. Bak. Benimki de ışık saçı.
Ben bu mitolojiyi dövmeye çalışıyorum. Al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Öbür dünya için ne kadar gerekiyor?
Tak. 76.
76K. Oha evet.
Nikah. Pu. Pu.
Mesela boş bir server'a girersek kasılma çok kolay.
Tak. Evet doğru diyorsun arkadaşlar. Doğru diyor. Bir alkışlayalım. Hayvan. Recep yaklaş. Recep yaklaş. Recep sen hayvansın. Tok. Tok.
Ahmet ama.
Abi kötü kılıç geldi.
Ya Bilal. Bilal. Orospu Bilal. Şimdi seni beni göreceksin. Ben bu arada Titan'a dönüşeceğim.
Ahmet Sefa.
Dönüşürüm.
Oy, efsane ve Miyoto ezici kılıç verdi bana beleşe.
Ya senin ben şansını sikeyim. Bilal benimkileri bir daha dokunursan ibinin amına koyarım.
Ne alaka?
Boğarım seni.
Seni boğarım. Seni boğarım çocuk. Seni boğarım.
Çocuk. Yarım saattir onu öldürmeye çalışıyorum. Geldi bir dokundu yok etti.
Aa, ben bitirdim bile.
Aa.
Milat ezici kılıç verdi bana.
Götüne girsin. Görüşürüz arkadaşlar.